Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Instagram hikayelerine gizlice nasıl bakabiliriz sizlere onu çok basit bir yöntemle göstereceğim. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İlk olarak Instagram hesabımıza giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar diyelim ki örneğin şurada Fox Haber arkadaşlar. Fox Haber'in hikayesine gizlice bakmak istiyorum. Bunun için arkadaşlar sayfaya giriyorsunuz. Girdikten sonra sayfaya arkadaşlar giriyorsunuz.
Büyük Birlik Partisi
Girdikten sonra arkadaşlar sağ üstte 3 tane çizgi var. Ona tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar profilin URL'sini kopyala diyor. Profilin URL'sini kopyalıyorsunuz. Kopyaladıktan sonra arkadaşlar <clears throat> burada tarayıcıma giriyorum. Arama bölümüne arkadaşlar sss instagram.com yazıyorum. SSS Instagram yani sssinstagram.com'a giriyorsunuz arkadaşlar. Girdikten sonra burada arkadaşlar linki sizden istiyor. Kopyaladığınız URL'nin linkini buraya yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdıktan sonra arkadaşlar download'a basarsanız arkadaşlar, download'a şu an bastım. Yükleme yapıyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi sonuçlandı arkadaşlar. Buradan download'dan arkadaşlar hikayeleri teker teker indirebiliyorsunuz ve karşı taraf sizin Instagram hikayelerinize bakıp bakmadığınızı anlayamıyor arkadaşlar. Yalnız küçük bir hatırlatma yapayım. Gizli profillerde işe yaramıyor arkadaşlar. Herkes açık profillerde işe yarıyor. Bilginiz olsun. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.